Değil. Çoluğumuzun, çocuğumuzun hep birlikte geleceğe hazırlanması adına, kimsesizlere sahip çıkılması adına, eğer bir karmaşıklık varsa onun bitirilmesi adına, eğer bir anlaşmazlık varsa onun çözülmesi adına, eğer bir ağaç kuruyacaksa onu kurutmamak adına, eğer birinin bir derdi varsa o derdine el uzatma adına bir emanettir. Meseleleri sadece var olan makamlarımızla değerlendirmek bizi eksiğe götürür. Caminin imamı, hocası sadece orada namaz kıldırmakla yükümlü değildir. Çoluk çocuğumuza emanet ettiğimizdir. Emin kişidir. Onun geleceğe hazırlanmasında, onun dini mübini İslam'ı öğrenmesinde çocuğumuzun amir kişidir. Haliyle, hareketiyle, tavrıyla, adımıyla, yürüyüşüyle, alışverişiyle örnek olan kişidir. Bizler de öyle olmak zorundayız. Yani üzerimizdeki görevler sadece meseleyi yapabilmek adına gerçekleştirdiğimiz görevler değil, büyük bir emaneti ve sorumluluğu taşıdığımız görevlerdir. Bu dünya ne kadardır? Şu kadar. Ahir uçsuz bucaksız. Biz bir imtihan dünyasındayız. Bir sınav dünyasında. İyi ile kötü arasında bizler de öyle olmak zorundayız. Yani üzerimizdeki görevler sadece meseleyi yapabilmek adına gerçekleştirdiğimiz görevler değil, büyük bir emaneti ve sorumluluğu taşıdığımız görevlerdir. Bu dünya ne kadardır? Şu kadar. Ahir uçsuz bucaksız. Biz bir imtihan dünyasındayız. Bir sınav dünyasında. İyi ile kötü arasında bir sınavdayız. Yoklukla zenginlik arasında bir sınavdayız. Kibirle tevazu arasında bir sınavdayız. Riyayla samimiyet arasında bir sınavdayız. Hepimiz bir sınavdayız. Ve bir büyük medeniyetin hepimiz taşıyıcılarıyız. Şöyle zannederiz. İşte Dicle şu binalar var. Var. Sadece bu binalar yok. Yollar var, sokaklar var, camiler var, medreseler var, bize bırakılan okullar var. Onlar konuşurlar. Şu ağaç konuşur. Biz belki anlamayız ama konuşur.
Dünya bugün nereye savrulduğu belli değil. Nereye de gittiği belli değil. Bize hava atıyorlardı. 50 yıllık, 100 yıllık planlar yapıyoruz. Hadi yap Almanya. Hadi yap İngiltere. Hadi yapın bakalım. İngiltere'de voleybol takımı gibi 30 günde başbakan değişiyor. Avrupa'nın tamamında bu kışın nasıl donmayacağız da ısınacağız endişesi içerisinde. Hani ne oldu 100 yıllık, 50 yıllık planlarınız? Demek ki sadece Doğu'ya, Orta Doğu'ya, Orta Asya'ya, Balkanlara problemlerinizi ve sorunlarınızı yıkıp kendinizi bunlardan azade yoksun kıldığınız zaman işler bitmiyormuş demek. Sizin bir hesabınız var, bir de Allah'ın hesabı var. Mazlumları karşı karşıya bıraktığınız durum var. Irak'ı Amerika işgal ettiğinde demokrasi getireceğim dedi. Demokrasi mi getirdi? Karmaşıklık, siyasal istikrarsızlık, kaos, hepsi orada. Ya Suriye, milyonlarca insan evinden ayrıldı. Yemen, Libya, Lübnan, Afganistan'a Amerika vardığı zaman 17 bin hektar afyon, yani eroin üretilen madde üretiliyordu. O uçak kaçtı ya, ben Amerikalı olsam utanırım. Rezil bir fotoğraf. Koskoca Amerika, dünyaya meydan okuyan Amerika, uçağın nasıl kaçtığını gördünüz değil mi? Ve oradan çıkarken 300 bin hektar, 20 katı daha fazla eroin üreten tarlalar vardı. Hani demokrasi getiriyorsun? Hani huzur götürüyorsun? Hani barış götürüyorsun? Dünyada nerede bir Müslüman var? Onun başını sıkıntıya sokmak için ellerinden gelen her şeyi bugüne kadar yaptılar. En büyük hedefleri de Türkiye'dir. Türkiye huzurlu olmasın. Türkiye sükun içerisinde olmasın. Türkiye büyümesin. Türkiye'nin ekmeği büyümesin. Türkiye'nin gelecek umudu büyümesin. Türkiye'nin üretimi büyümesin. Türkiye'deki çocuklarımız, gençlerimiz yarına umutla bakmasın, daha iyi okullarda okumasın diye hep Türkiye ile uğraşırlar. Sebep? Suriye için bir laf söyler, elini uzatır. Irak için bir dert ortaya koyar, elini uzatır. Biz Müslümanız elhamdülillah. İnnemel müminine ihvetun. Biz kardeşiz. Biz sırtımızı dönemeyiz.
Biz öteki dünyada onlarla Arasat meydanı içerisinde beraber olacağız. Arasat'ta beraber olacağız. Biz bunun farkındayız. Biz aynı milletiz. Diyarbakır, Diyarbakır çok gelişmiş ya. Uy uy uy. Gelen şimdi Diyarbakır'ı yeni görenler be mübarek. Diyarbakır dün de gelişmişti, bugün de gelişmiş. Allah'ın izniyle yarın da gelişmiş olacak. Ve sadece Diyarbakır'ın gelişmesi bize yetmez. Sadece Şırnak'ın huzuru bize yetmez. Sadece Hakkari'nin huzuru bize yetmez. Hakkari'de tıp fakültesi kazanan çocuğumuz yoktu. 2016, 17, 18, 19, 20. Şimdi 26 tane çocuğumuz Hakkari'de tıp fakültesi kazanmış. Nasıl kazansınlar? Annesi babası ne yapsın? Çocuğum okula gitsin mi gitmesin mi endişesi içerisinde ne yapacak? Ama eline fırsat geçince, dersine çalışınca, okuyunca, şimdi Allah'ını severseniz batıdan kaç kişi giderdi ya? Eğer bir malzeme götürecekse bir tır ve kamyon şoförü gider, doğru. Peki şimdi profesörler, doçentler Şırnak'taki üniversiteye, Hakkari'deki, Tunceli'deki üniversiteye gidiyorlar, ders veriyorlar. Niçin? Çocuklarımız geleceğe daha iyi hazırlansın diye. Bizim derdimiz sadece Hakkari'nin huzuru, Diyarbakır'ın huzuru, Şırnak'ın huzuru değildir. Ben sizin kardeşiniz olarak söylüyorum. Avrupa ve Amerika etrafımızdaki coğrafyayı istikrarsızlığa ve huzursuzluğa meyletti. Bunu ancak huzura eriştirecek Erbil'i de, Bağdat'ı da, aynı zamanda Şam'ı da, Afganistan'da, Pakistan'da etrafımızdaki coğrafyayı huzura eriştirecek bu memleketin evlatlarıdır, bu memleketin evlatlarıdır, bu memleketin evlatlarıdır. Şurada seydalarımı, büyüklerimi, ağalarımı hepsini burada görüyorum. Çok çektiniz. Herkes çok çekti bu ülkede. %8 binlik gecelik faizlerden çok çekildi. İliğini sömürdüler bu ülkenin. Çok çekti bu ülke. Acaba ay sonu emekli maaşı ödenecek mi ödenmeyecek mi diye, bankada para kaldı mı kalmadı mı diye endişe içerisinde oldu. Çok çekti bu ülke. Şurada Diyarbakır Lice yolu kapalı mıdır değil midir? Tunceli Pülümür yolu kapalı mıdır değil midir? Çaldıran Van yolu kapalı mıdır değil midir diye endişe içerisinde çok çekti bu millet.
Hakikaten bu millet çok çekti. Uçağa bu ülkede zenginler binerdi sadece. Hepiniz büyüğümsünüz. Parası zengin olanlar. Çok güçlü olanlar. Cenazem var, 24 saat, 36 saat otobüste cenazeye gidiver. Bu ülkede biz de okuduk üniversitede. Üniversiteye gidebilmek çok zor bir işti. Ancak bir takım insanlar üniversiteye giderlerdi. Bu ülke çok çekti. Sen dindarsın ha, ben sana bunun bedelini ödettiririm. Yazarım seni. Senin başın, hanımının başı, başörtülü, başı açık. Ben kaydını tutayım da yarın öbür gün işime yarar. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Alevisin, sen Sünnisin. Seni de kayıt altına aldım. Yıllarca hep böyle gitti bu işler. Bu bizim kendi medeniyetimizin bir sonucu değil. Bu bize anamızın, babamızın, atamızın öğrettiklerinin bir sonucu değil. Bu Amerika'nın, Avrupa'nın bizim huzurlu olmamamız için, birlik ve beraberlik içerisinde olmamamız için bize soktuğu fitnedir. Bizim bu coğrafyada ve topraklarda ve bu dünyada en büyük önceliğimiz tevhiddir. Yani birliktir, beraberliktir. En büyük önceliğimiz. Bunu ondan bizden yoksun bırakabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. 28 Şubat'ta çocuklarımızı 15 yaşından sonra ancak Kur'an öğretebilirsiniz dediler. İnsanları ürküttüler. Sadece bu ülkede dindarları mı ürküttüler? Hayır. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Demin anlattım birkaç yerde. Doğduğumuz zamanlarda, büyüdüğümüz gençliğimiz zamanlarında böyle bir ayrım söz konusu değildi. Ama belli bir zaman diliminden sonra terör yükselmeye başladıktan sonra insanlar kendilerini tarif ederken, komşularımız kendilerini tarif ederken şöyle tarif ederlerdi. Açık söylüyorum her şeyi. Ben Kürdüm ama, Kürdüm ama ben yanlış bir adam değilim ha. Bunu ifade etmeye çalışmaya başladılar. Birisi Kürtçe konuşmaya başladığında herkes böyle İstanbul'da ters ters bakardı. Buradan Diyarbakır'dan bir zaman rahat rahat plakalarla beraber İstanbul'a, Ankara'ya giderken bunların hepsini yaşamış insanlar olarak söylüyoruz. Sonra gitmemeye özen göstermeye başladınız. Ben biliyorum 34 plaka aldınız, 06 plaka aldınız. İzmir'in plakasını aldınız. Bunların hepsini bu ülke yaşadı. Hepsini hep beraber yaşadık. Çoluk çocuğumuzun rızkı için işimiz vardı, 20 bin müşterim vardı.
Sayın Bakanım, ben müşterim geldiği zaman, kapıdan içeri girdiği zaman ayağa kalkarak karşılarım. Hiçbir zaman hiçbir müşterimi kendi odamda karşıladığımı hatırlamam. Çünkü o bizim nafakamız, rızkımız, helalimiz. O müşterilerimiz içerisinde Aleviler varmış. Ne zaman öğrendik biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan iktidara geldikten sonra rahat rahat söyleyince, kendilerini ifade etmeye başlayınca öğrendik. Neden? Acaba bunları birbirine düşürürüm de Türkiye'nin enerjisini alt üst eder miyim diye. Aynısını yıllarca bu sadece bizim düşüncemiz değil, rahmetli Menderes'in düşüncesiydi. İdam ettiler. Niye? Ezan-ı Muhammed'i aslıyla buluştuğu için. Niye? Bir köylünün evladı hakim olabiliyor, bir köylünün evladı öğretmen olabiliyor, doktor olabiliyor diye. Üniversiteye gidebiliyor diye. Sen kimsin ki bu insanları Türkiye yönetmeye hazırlıyorsun sen? Birileri yönetecek Türkiye'yi. İstedikleri gibi. Ve aynısını rahmetli Özal'a yaptılar. Burnundan getirdiler Özal'ı. İftira ettiler, hakaret ettiler. Oysa hepiniz hatırlarsınız. Biz çok sevinmiştik. Bir cuma namazı kılan Cumhurbaşkanımız vardı. Bundan gurur duyduk. Bundan mutluluk duyduk. Ama bizim gururlarımıza yönelik hiçbir şeyi bize hakkıyla yaşatmak istemediler. Aynısını Demirel'e yaptılar. İki tane darbe getirdiler Demirel'e. Eşine hakaret ettiler. İftira ettiler. Kim? Ardından her yerde o örneği veriyorum. Rahmetli Erbakan, bunların hepsi başbakan, cumhurbaşkanı. Erbakan, Libya'da Kaddafi Erbakan'ı çağırdı. Büyüklerim bilirler. Bir çadırda karşıladı. Bu Erbakan'ı sen nasıl çadırda karşılarsın, Erbakan nasıl çadıra girer diye Türkiye'de hepimiz için rejim meselesi haline getirdiler. Dertleri Erbakan değil, dertleri Özal değil, dertleri Menderes değil. Dertleri halkın, milletin derdiyle dertlenen kim varsa ona karşılar. Şimdi Tayyip Erdoğan, burada söylemek istiyorum. Bu ülkede sadece yolları yapmadı. Sadece havalimanlarını yapmadı. Sadece dünyanın en büyük barajlarını yapmadı. Sadece dünyanın en büyük havalimanı İstanbul Havalimanı'nı yapmadı. Sadece Çanakkale Köprüsü'nü yapmadı. Sadece buradaki büyük barajları yapmadı. Sadece 81 ilde üniversiteleri yapmadı. Sadece çocuklarımızı anaokullarıyla buluşturmadı. Sadece savunma sanayini yükseltmedi. Sadece toprakları suyla buluşturmadı. Başka bir şey yaptı hepimize.
Hepimize yaptı. Bu ülkenin evladı olarak bana da yaptı. Benim çocuğumun, bizim çocuklarımızın geleceklerine de yaptı. Zihin duvarlarımızı kelepçe altına alanların o kelepçelerini aldı ve kırdı. Ben dindarım diyen rahat bir şekilde demeye başladı. Ben Kürdüm diyen rahat bir şekilde demeye başladı. Ben Zazayım diyen rahat bir şekilde demeye başladı. Ben Aleviyim diyen rahat bir şekilde demeye başladı. Kimseyi kimsenin fişlemediği, kimsenin kimseyi töhmet altında bırakmadığı, herkesin kendisini ifade ettiği özgür bir, hür bir Türkiye oluşturmak için, evet, birilerinin belki yel değirmenleri dediği Amerika ile Avrupa ile mücadele ederek bu ülkenin insanı kendi özüyle birleştirdi. Buna siz de yardımcı oldunuz. Destek oldunuz, sahibi oldunuz. Cenab-ı Allah elbette ki en büyük yol açıcı oldu. Elbette ki budur. Bizim kimsenin söylediği sözle yaptığı işte işimiz yok. Bizim bir tek kırmızı çizgimiz var. O da terördür. Terörün dışında siyaset olarak kim neyi söylerse söylesin kimsenin düşüncesinden endişe etmeyiz. Biz sırat-ı müstakimde gittiğimize inanıyoruz. Biz doğru yolda gittiğimize inanıyoruz. Biz hakikat yolunda gittiğimize inanıyoruz. Ne kadar gidebilirsek, ne kadar yapabilirsek. Bu milletin hakikat yolculuğu sona ermez. Biz düşeriz, bayrağı gelir, bir hakikat yolcusu alır yoluna devam ettirir. Bu kadar basittir. Öyle tek başına olabilecek işler değil. Bugün huzurdan bahsediyoruz hep beraber. Tekrar söylemek istiyorum. Diyarbakır'ın huzuru bize yetmiyor. Elbette ki Diyarbakır büyüyor. Elbette ki sanayi sitesiyle büyüyor. Sabahleyin kadınları gördüm Adem merkezinde yüzlerce kadın, çocukları, kimisi el işi yapıyor, kimisi telkari yapıyor, kimisi başka bir şey yapıyor, kimisi bilgisayarlı muhasebe öğreniyor. Herkes bir şey yapıyor. Sanayi sitesinde yapıyor. Bizim yapacaklarımız var. Tayyip Erdoğan gibi insanlar 100 yılda bir gelir ülkelerin başına. Görüyorsunuz Amerika, Avrupa kimler idare ediyorlar, hep beraber görüyoruz. Meselelerden haberi yok. Dünyada ne olduğunun farkında değil. Tayyip Erdoğan'ın fırsatını iyi hep beraber yönetelim diyen benim. Niçin bunu diyorum biliyor musunuz? Dünyayı avucunun içi gibi biliyor. Türkiye'yi avucunun içi gibi biliyor. Bizi sağ selamet limanlara vardırmasının nasıl olabileceğini iyi değerlendirilebiliyor. Bunu da şiddetle, silahla, kötülükle değil. Bunu da reyle, oyla ve demokrasiyle yapıyor. Ne demokrasiymiş İngiltere'de hani? Geldi bir laf söyledi gitti. Kim getiriyor, kim götürüyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Hiçbiriniz de bilmiyorsunuz. İzliyoruz sadece. Takip ediyoruz sadece.
Bizim yapacaklarımız var. Biz burada çok manevi bir bölgedeyiz. Türkiye'de Müslümanlığın miğferi Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dur. Bunu çok net bir şekilde söylemek isterim. Biz çocukluğumuzda öyle bildik, öyle büyüdük. Ama burada bir kültür terörizmiyle beraber annemizi, babamızı, geleneğimizi, büyüğümüzü bizden ayırmaya çalıştılar. Burada başka şekilde ayırdılar. PKK'yla, öbür tarafta da televizyonlarla ayırmaya çalışıyorlar. Her bir taraftan bir maşayla altımızı eşmeye çalışıyorlar. Bir taraftan da FETÖ'yle bunu yapmaya çalıştılar. Hep bir istismar vesilesi. Şimdi Mevlana bizimdir, biz Mevlana'nın çocuklarıyız. İdris-i Bitlisi bizimdir, biz İdris-i Bitlisi'nin çocuklarıyız. Veysel Karani bizimdir, biz Veysel Karani'nin çocuklarıyız. Hoca Ahmet Yesevi bizimdir, biz Hoca Ahmet Yesevi'nin çocuklarıyız. Ahmet Hani bizimdir, biz Ahmet Hani'nin çocuklarıyız. Biz bu medeniyetimize inanıyoruz. Biz bu medeniyetimizi dünyaya nakşetmekle mükellefiz. 300 yıldır ilk kez böyle bir fırsat yakaladık. İlk 300 yıldır Avrupa'yı, Batı'yı ilk kez böyle yakaladık. Hem de bir muhafazakar devrimciyle beraber yakaladık. Tayyip Erdoğan'la beraber yakaladık. Dedikoduları boş verin. Yok şöyle demiş de, şöyleymiş de, şöyle tevil edilmiş, böyle tevil edilmiş. Tayyip Erdoğan Doğu ve Güneydoğu'nun çocuklarını okutmak için dünyayla mücadele ediyor. Amerika'yla kavga ediyor. Hadi oradan.
Allah Allah!
Hadi oradan. İftiracılar, istismarcılar sizi.
Sizinle gurur duyuyor. Bizler sizinle gurur duyuyor. Bizler sizinle gurur duyuyor.
Biz sizin emrinize amadeyiz. Hizmet önünüzden geçer, Allah nasip etmez. Hizmet nasip işidir. İyiliğin nasip işi olduğu gibi, hayrın nasip işi olduğu gibi. Biz hizmetkarlığa talibiz. Tayyip Erdoğan öğretti bunu. Devleti buyurgan bir devletten, devleti ceberrut bir devletten, hizmetkar bir devlete, ödümüz patlıyor bir vatandaşımıza yanlış bir şey yapılacak da duyacağız diye. Ödümüz patlıyor. Onun için bize itimat edin. Tayyip Erdoğan'a itimat edin ve güvenin. Yine hizmetlerle ve eserlerle geliyorum. Ben her Diyarbakır'a geldiğimde heyecanlanırım Tayyip Erdoğan. Çünkü küresel bir oyuna karşı ne söyleyeceği her zaman benim için önemlidir. İnsanları nasıl kucaklayacağı, insanları nasıl bir şekilde kardeş olarak bir arada tutacağı, o tevhid anlayışını nasıl bütünleştireceği, annelere ne söyleyeceği, kadınlara ne söyleyeceği, gençlere hangi umudu vereceği. Diyarbakır sadece Diyarbakır değildir. Aynı zamanda Balkanlardır, Orta Doğu'dur, Orta Asya'dır. Biz bunun bilinci içerisindeyiz. Allah sizden razı olsun. Yıllardır geri adım atmadınız.
Hem Müslümanlığın gereğini yerine getirdiniz. Hem geleneğinizin, göreneğinizi yerine getirdiniz. Minnettarız ve müteşekkiriz. Sonuna kadar emrinize amadeyiz. Allah bizi size mahcup etmesin inşallah. Pazar günü bu muhafazakar devrimci Tayyip Erdoğan'a inşallah hep birlikte, hep birlikte sahip çıkacağız.
İnşallah.
Ona atılan iftiraların her birine hep beraber cevap vereceğiz.
İnşallah.
Hep birlikte. Getirdiği, yaptığı hizmetlerle alakalı da başımız gözümüz üstüne diyeceğiz. O da başım gözüm üstüne diyor. Hepiniz için, hepimiz için. Allah sizden razı olsun. Burada Dicle'de yine bize hakikaten güzel, samimi ve içten bir gün yaşattınız. Gün de öyle başladı zaten. Allah hiçbirinizin ayağına taş değdirmesin. Hürmetlerimi, saygılarımı ifade ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, teşekkür ediyoruz. Konuşmamda bir şeyi unuttum. Dicleliler adına.